Kısa ve Öz'den herkese merhabalar. Ben Leyla Aslan.
Ben Bülent Şık.
İsrail'in yedi Ekim'den bu yana Gazze'ye düzenlediği saldırılarda ölenlerin sayısı her geçen gün artıyor. Savaş aslında konuşulması çok tatsız bir konu. Çünkü hem bir insani e, kıyım e, yaşanıyor ama bir de konuşmadığımız bir tarafı var ki savaşta kullanılan silahların ve bombaların çevreye olan ekolojik yıkımı. E, nüfusunun neredeyse yüzde elli üçünün çocuk olduğu bir bölgeden bahsediyoruz, Gazze. E, ve şu anda orada hayatta kalmayı başarabilmiş çocukların e, su ve gıda güvenliği ciddi anlamda bir ciddi anlamda sıkıntı. İstiyoruz ki bugün savaşın çocuklar üzerindeki sağlık etkilerini, aynı zamanda ekolojik yaşama olan yıkımını konuşalım deyip burada sözü Bülent Hocama bırakmak istiyorum.
Ee, teşekkürler. Tabii Gazze'deki savaşın öncesi var. Ee, Gazze, İsrail'in on yedi, on altı on yedi yıldır uyguladığı bombardıman, ara ara yaptığı bombardımanlar ve bu bombardımanların açığa çıkardığı yıkım, özellikle su tesislerinde, arıtma tesislerinde, su nakil hatlarında açığa çıkardığı yıkım ve onarılamaz bir yıkım bu ya da onarılamamış bir yıkım, e, e, su güvenliği açısından çok sorunlar yaşayan bir bölge idi. Örneğin e, sulardaki nitratın, nitrat bir toksik kimyasal maddedir ve suda belli bir eşik değeri geçmemesi istenir. E, nitrat kirliliğin dünyada en yoğun gözlendiği yerlerden biri Gazze. E, nitrat çocuk sağlığı açısından büyük bir e, mesele oluşturur. Ve yapılan çalışmalar, Gazze'de iki milyondan fazla insan yaşıyor. Dediğim gibi en az yarısı çocuk. Ve e, bu insanların temiz içme suyuna, nitratın içilebilir nitelikte ya da sınırda olduğu içme suyuna erişimleri çok ağır bir sorun. Nüfusun yüzde doksan yedisi temiz içme suyuna erişimden yoksun. Savaş öncesi için söylüyorum. E, savaş, mevcut savaşın açığa çıkardığı yıkım bu sorunu daha da büyütecek ve kanımca Gazze'yi yaşanmaz bir yer haline getirecek. Hani çok özetle söyleyebileceğim şeylerden biri bu. Bir diğer mesele Leyla, dünyada çocuklarda sulardaki nitrat kirliliğine bağlı gözlenen bir hastalık var, mavi bebek hastalığı. Nitrat su veya besinler yoluyla vücudumuza girdiğinde özellikle beş yaş altı çocuklarda ve bir yaş altı çocuklarda daha da hani kritik, kandaki oksijenin taşınmasını felce uğratır hemoglobin molekülüyle bağ kurarak ve çocuklarda kronik bir böyle oksijen yetersizliği açığa çıkar. Bunun çok ciddi sorunlara yol açtığını vurgulamalıyım. E, özellikle çocuklarda, bebeklerde gözlenen mavi bebek sendromu dediğimiz bir hastalığın e, açığa çıkmasına yol açar. Dünyada bu hastalığın en çok görüldüğü yerlerin başında yine Gazze geliyor ve bu çatışma öncesi dönemler içinde böyleydi. Mevcut yıkımın çocuk sağlığıyla ilgili sorunları çok daha derinleştireceğini, Gazze'yi neredeyse bütünüyle e, yaşanmaz bir yer haline getireceğini söyleyebiliriz.
Hocam şu noktada bir şeyi sormak istiyorum. Yani bir şeyi, bir e, kapı açmak istiyorum. Gazze'yi yaşanmaz hale getirir dedik ya. Şimdi biz e, bütün dünya biliyor ki aslında oraya yapılan bu saldırıların en temel sebebi orayı Filistinlilerden arındırmak. Doğru kelimeyi mi kullandım bilmiyorum ama orayı boşaltarak aslında orayı İsrail'in e, halkının yaşadığı bir hale getirmek.
Evet.
Fakat bu bahsettiğimiz kirlilik ve eko yıkım e, kalıcı bir kirliliğe sebebiyet e, vereceği için biz bunu biliyoruz. Orada zaten yaşanabilecek bir toprak, yaşanabilecek bir yaşam alanı olmayacak. E, yani bunun bu kadar görülmemesi aslında en temel sorunlardan bir tanesi.
Evet.
Böyle hunharca saldırı ve kimyasalın kullanılarak bu savaşta ilerleniyor olması aslında orada yaşanacak bir toprak da bırakmayacak. Bunun onarımı mümkün müdür? Yani ister e, oradaki halk için savaş bittiği zaman tek temennimiz bu ama oradaki onarım mümkün müdür? Bu ekolojik yıkımı geri almak, orayı, oraları bütün bu kimyasallardan arındırabilmek mümkün müdür?
Ya e, elbette mümkün ama bunun olağanüstü pahalı, çok pahalı bir e, işlem olduğunu, e, bunu uygulamanın çok mümkün olmadığını düşünüyorum. Çünkü dünyada savaş kimyasalları veya savaşın yol açtığı yıkımla kirlenmiş çeşitli ülkeler var. İşte Irak gibi, e, elli yıldır hani e, savaşın bittiği Vietnam gibi. Orada da kimyasal maddelerden kaynaklanan toksik kirliliği gidermek çok zor oldu. Hala sorunlar devam ediyor. Ben Gazze'deki yıkımın öncesini de hesaba katarak söylüyorum. Yani öncesi de çok mümkün değildi hayat orada. Özellikle iki bin yirmi bir e, milattır. E, iki bin on ikide Dünya Sağlık Örgütü mevcut şartlar değişmezse Gazze'nin iki bin yirmiden sonra yaşanmaz bir yer haline geleceğini söyleyen bir rapor yayınlamıştı. Ve şu anki koşullar e, iki bin yirmi e, rapor, yani iki bin yirmi yılıyla ilgili tahminlerin çok çok ötesinde. Dolayısıyla e, İsrail'in bölgeyi hani insansızlaştırmaya çabaladığını düşünüyorum. E, uygulanan abluka ve insanların göçe zorlanması yıllardır zaten böyle bir politikanın izlendiğine işaret ediyordu. Ama e, son e, savaş hali ile Gazze'deki yıkımın olağanüstü boyutlarda olduğunu, gerek yıkılan binalardan, tesislerden, gerekse kullanılan silahlardan açığa çıkan toksik madde kirliliğinin e, giderilmesinin e, çok mümkün olmadığını, Gazze'nin e, insanların yaşamını devam ettirmesi için çok elverişsiz bir coğrafyaya dönüştürüldüğünü e, vurgulamak isterim. Ne yazık ki.
Evet, belki de üzerinde yaşanamayacak bir toprak için bu kadar kıyım yapılıyor. Yani ileride yaşanamayacak. Çok teşekkür ederim hocam. Savaşın bir an önce bitmesini temenni ediyoruz biz de herkes gibi. Kısa ve özden herkese sevgiler. Önümüzdeki programda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.